Merhabalar. Ee, yeni bir videoda buluştuk tekrar. Ee, bugün yeni konumuz otonom araçlar olacak. Ee, tabii otonom araçları anlatmadan önce de bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, yani video içeriklerim genellikle e, bilişim ağırlıklı olduğu için e, konuşacağım büyük veri, otonom araçlar, nesnelerinİnterneti, machine to machine, siber güvenlik gibi e, algoritmalar, sensörler, bu tip konuları e, ele al- almaya çalışıyorum. E, bununla beraber de işte e, otonom, Türkiye'deki otonom araç gelişimi, gelişimi üzerine bir içerik üretmeye ihtiyacı duydum. E, en son, en son gelen basın bülteninde Otokar'ın e, bir otonom araç üretmesi üzerine, e, geliştirmesi üzerine e, bunu e, anlatmak istiyorum. E, biliyorsunuz e, Otokar Koç grubuna ait bir e, firma, şirket. Bu işte Okan Üniversitesi ile beraber e, ortaklaşa geliştirdikleri bir otonom araç var. E, bu otonom araç nesnelerinİnterneti ve akıllı ulaşımda e, çok iddialı bir araç. E, geçtiğimiz günlerde de bu aracı tanıttılar. E, tanıtılmasıyla beraber e, Türkiye'de Türkiye'nin de otonom araç yapabildiği, işte elektrikli otomobiller üretebildiğini e, son zamanlarda görmeye başlıyoruz. E, bu, bu otonom araçlarda iddialı olan ülkeler var tabii, biliyorsunuz, Amerika, Çin gibi. E, biz de bu pazara neden ortak olmayalım? E, zaten ilk elektrikli oto, otomobili Otokar geliştirdi diye biliyorum, yanlış hatırlamıyorsam. E, ilklerden de. E, bununla beraber, bununla beraber e, demişler ki Otokar yönetim yönetimi demiş ki işte yüzde sekizini, yani kazancımızın yüzde sekizini Ar-Ge'ye ayırdık demişler. E, bu da oldukça ciddi ciddi bir oran. E, beş G ve büyük verinin önemi tekrar ortaya çıkmaya başladı. İşte e, buradaki e, I O T, işte e, machine to machine, biliyorsunuz cihazlar birbirleriyle artık konuşmaya başladı. E, bununla beraber e, Sürücü, sürücüsüz otomobil devri başlıyor. Sürücüsüz veya iş makineleri, sürücüsüz işte e, nakliye, lojistik. E, bunlar hep otonom olacak arkadaşlar. Yani gelecek, gelecek otonom araçları, yani gelecek bizim tahmin ettiğimizin çok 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 ötesinde bir gelecek var. Değişik bir gelecek, yani teknoloji üzerine kurulmuş bir gelecek var. E, hatta bu aklınıza gelebilecek tüm otonom araçlar tek bir platform üzerinden e, yönetilebilecek. E, burada toplanan aslında veri e, otomobillerin kendisi kadar değerli. Yani bu veriler e, ekonomiye yansıması farklı olacak. Şimdi bir otomobil mesela örnek veriyorum saatte yüz kilometre hızla giderken e, bütün verileri toplayarak otomobilin e, daha verimli yol, yolculuk yapmasını ve sürücüsüz e, yolculuk yapmasını sağlayabilecek. Tabii burada e, Bu yeni üretilen otonom araçta öncelik e, yayalara verilmiş, yani yaya güvenliğine verilmiş. E, ve ikinci test aşamaları da e, başarılı geçmiş. E, ulaşımda, ulaşımda e, fark yapacağı kesinlikle. Burada tabii e, tehlikeleri YapayZeka, sensör ve füzyon yazılımları ile e, geliştirilmiş. Tabii bu e, geliştiren proje içerisinde dur kalk araç takip sistemi var. E, Oto-, Otokar da bu anlamda e, oldukça iyi bir çalışma yapmış. iki bin on altıda e, bu çalışmalara Okan Üniversitesi ile beraber başlamış tabii. E, başlamasıyla beraber de proje şu, bitmiş e, ve biliyorsunuz Okan Üniversitesi'nde Ar-Ge ve trafik sistemleri üzerine bir araştırma merkezi vardı. Bu da notlarımda olacak. Bakıyorum. Ee, evet. Ulaşım, dur kalk araç takip sistemi ve şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam e, bir yine akıllı teknoloji üzerine bir araştırma merkezi olması gerekiyor. Tabii e, bununla beraber e, bizler de mesela bugünlerde Uber'i çok konuşuyoruz. Uber e, otomobillerde e, sürücü, sürücüsüz şu an geçmedi Uber. E, Türkiye'de yok öyle bir şey tabii. Ama dünyada e, gelecekte taksicilik sisteminin de belki de sürücüsüz, yüzde doksan dokuz sürücüsüz olacak. E, çünkü artık teknoloji de otonom devri, robotik gelişmeler, e, aklımıza gelebilecek her şey insansıza doğru gidiyor aslında. E, bunu, bunu şu an konuş, konuştuğumuz zaman şimdi bazı insanlar diyor işte hani sürücüsüz otomobillerdeki hataların çok olduğunu, e, işte kaza yapıyor. Evet. E, zaten şu an birçok proje Ar-Ge çalışması tamam bitti ama e, bunda Çin'de son bir taksi çıkarmıştı, sürücüsüz otonom taksileri hatırlarsanız. E, bu bir yarış, yarış. Kim daha iyi çözümü sunarsa dünya piyasasına e, kendini kanıtlayarak pazarını büyütecektir. E, bununla beraber de bir aslında bir basamak, yani gelecekte belki de otomobillerin bütün süreçleri, yani bakımından tutun da e, tamiratına kadar bu da otonom olacaktır. E, şimdi bu başlangıç önce sürücüsüzle başladık. E, takip ediyorum gelişmeleri. Gelişmeler oldukça siz de e, şey yapacağım. Burada tabii gene bir beş G performansını ge-, gelecek yayınlarımda yapmayı düşünüyorum. Çünkü bu beş G'deki hız bu otonom araçları da çok etkileyecek. Çünkü buradaki hızlı veri, hızlı veri aracın e, hatalı bir algılamasını da engellemiş oluyor, önüne de geçmiş olacak. E, bu çok hayati. Bununla beraber e, fazla, biraz fazla içerik üreteceğiz inşallah. İyi olacak. Görüşmek üzere.